161 kişinin öldüğü Brüksel saldırısını gerçekleştiren ve IŞİD'li olduğu söylenen saldırganın İngiliz ajanı olduğu ortaya çıktı.
Ya kardeşim ben ne dedim? Bunlar şakıyacak dedim.
Evet.
Anlatacaklar dedim. İngiliz ajan olduğunu da söyleyecekler dedim.
İnşallah.
Dün söyledim mi?
Dün söylediniz, evet.
Cevap geldi bak. İstanbul'daki olay da İngilizlerin devletinin olayı. Hepsi İngiliz ajanı. Paralı ajan. Yani bir adam birisini ayarlıyor, o da başkasını ayarlıyor. Böyle zincirleme bir sistem kurmuşlar. En başı İngilizlerin devletidir. Adamların itirafı da çok manidar. Hiç vakti geçirmeden itiraf ettiler. Evet.
Bazı bilgiler de vardı teröristle ilgili.
Dinliyorum.
Terörist 2 ay önce Belçika'da yakalanarak bir cezaevine gönderilmişti. Fransa teröristi almak için Belçika hükümetiyle temas kurdu. Ancak kraliyet savcısı İngiliz istihbarat servisleriyle bağlantısı nedeniyle teröristin Fransa'ya verilmesine karşı çıktı. İngiliz istihbarat servisleri bu kişiyle kendilerine muhbirlik yapması konusunda çok öncesinden anlaşmış. Muhbir olmayı kabul eden terörist ise IŞİD'e sızması karşılığında MI5'tan hiçbir ceza almayacağı konusunda garanti ve yeni bir kimlik sözü almış. Teröristin fotoğrafı da var.
Kardeşim ne dediysek o. Yani İngiliz derin devleti yaptı bunu dedim.
Evet.
Öbürlerini de onlar yaptı dedim. Daha öncekilerini de onlar yaptı.
Dediniz, evet.
Bu onun resmi ispat. Açık tapu gibi delili. Doğru muymuş sözlerim?
Doğru hocam. Her söylediğiniz çıkıyor maşallah.
Doğru. Evet. İtiraf edecekler dedim.
<laughs> Tam bir gün sonra itiraf etti.
Bekliyorum dedim.
Evet.
İtiraf ettiler.
Maşallah.
İşte bu kadar. Çünkü onlar söylemese ben söylerim. Biliyorlar huyumu. İngiliz istihbaratı bu muhbirine Çimen diyor adı. Çimen. Lakap takmışlar Çimen. Yani Grass kod adıyla hitap ediliyor. Söylemeseler belki bir başkası söyleyecekti.
Evet.
Yani ama söylemişler, iyi olmuş. Bu çimen içindeki yılan anlamında kullanılıyor. Yani gizli yılan. Çimenlerin içine gizlenmiş yılan anlamında. Yani adama bakış açıları da manidar. İngiltere'nin parmağı çok şeyde varsa bu konuda da vardır. Çok şeyde var diyorsun zaten. Bunda niye olmuyor yani?
Çok şeyde varsa, çok şeyde vardır zaten. O zaman bunda da vardır. Vardır değil, var. Zaten adamlar şakır şakır, bülbül gibi, değil mi?
Evet. Evet.
Terennüm etmeye başladılar. Söyleyecekler demedim mi?
Evet dediniz.
Dedim. Bunu yapanlar İngilizlerin devleti dedim.
Evet.
İngiliz ajanı bunlar dedim. Heh, yapanlar. Adam söylüyor işte, ajan diyor.
Hem de delillendirmiş.
Delillendiriyor, söylüyor adını falan, kod adını falan da söylüyor. Kod numarası da hepsi ortada yani.
Buna da IŞİD diyorlardı.
Tabii IŞİD, pişit falan yok öyle şeyler.